<laughs> Artık benim kontrolümdesin çok gelişmiş tenis topu. Acaba bundan sonra ne yapsam? Uçurumdan aşağı mı atsam, ağzına çamur mu doldursam?
Ah, sen de çok iyi biliyorsun ki bu mikroçipin amacı Pac dünyasını yok edebilmek. Pac-Man'e komiklik yaptırmak değil.
Ha, bunu nadiren söylerim ve söylediğimi hatırlatma. Ama haklısın. Şimdi sonraki hamlem sence ne olsun?
Yaşam ağacı olabilir mi?
Ha, yaşam ağacı mı? Eğer onu yok edersem Pac-Man dünyası da batar. Ama dur, mikroçipin o kadar iyi değil. Pac-Man'in zihnini okuyamıyorum ki.
Doğru ama kaldı ki Pac-Man'in daha çok güç meyvesi için ağaca gitmesi an meselesi. Ve gidince de...
İşte bu!
Dahiyane düşünce. Tabii ki benim sayemde.
O zamana kadarsa o zavallı Pac-Man'e işkence etmeye devam edebilir.
<laughs>
Ee, aslında bu sarı topla uğraşmak karnımı acıktırdı. Niye bu uşak yemek getirmiyor?
Az önce göz yuvarları yerde zıplıyordu. O yüzden muhtemelen şu sıralar hala yenilenme odasındadır.
Ya, resmen saçmalık.
Ah, ah, ama Ogle'ın yerinde bugün canavar köfte günü. Çok leziz. Kumandaya seve seve ben bakarım.
Au, katiyen olmaz. Bu bebeği yanımdan ayıracağımı sanıyorsan yanılıyorsun.
Ah, resmen saçmalık.